Hayatımız değişmeye başladığında ya da kendi içimizde yaşadığımız şeylerin dış dünyada bir etkisi olmasıyla ilgili çevremizden bir ipucu almaya başladığımızda hissettiğimiz en yaygın şey yaşam için bir aşk, varoluş için bir sevinç, derin bir minnettarlık hissidir. Şimdi minnettarlığın duygusal imzası ile ilgili bir düşünün. Minnettarlığın duygusal imzası bir şey çoktan gerçekleşti demektir. Birinden bir şey aldığınızda teşekkür edersiniz. Yani müteşekkirlik ve minnettarlık hissi hissettiğiniz anda otomatik olarak teşekkür ederim dersiniz. Hoş geldin. Kanalımda özel insanların videolarını paylaşıyorum. Abone olup bildirimleri açarsan eminim çok seveceğin videolardan biri yüklenecektir. Ve eğer bana destek olmak istersen katıl butonuna tıklayarak bana bir çay veya kahve ısmarlayabilirsin. İyi seyirler. Bu da elime bir şey geçti demektir. Bunu senden aldığımı kabul ediyorum. Çoğu kişi hayatlarının dışarıdaki bir şeyin içlerinde nasıl hissettiklerini değiştirmesini bekleyerek geçiyor. Yeni ilişkilerini, yeni işlerini, duygularını hissetmeye başlamadan önceki mistik anlarını bekliyorlar. Basitçe vakitlerinin çoğunu bekleyerek geçiriyorlar. Yaratarak değil. Yokluk, boşluk ve korku içinde yaşayıp bu boşluğu ya da acıyı alıp götürecek sıradaki dış etkeni bekliyorlar. Bu Newton'un sebep ve sonuca dayalı gerçeklik ilkesi. Ama aslında bu eksikliği hissettiğimiz anda dış dünyayı anlamak, öngörmek, kontrol etmek için çok daha sıkı çalışmaya eğilimliyiz. Arzu ettiğimiz şeyden ayrılığı hissettiğimiz için elimizden geleni yapmak istiyoruz. Bunun kendiliğinden olmasını bekliyorsunuz. Yaratmaya çalışmıyorsunuz. Öyleyse iki şey söyleyeceğim. Kesin bir niyetle kalp merkezi bir duyguyla birleşirseniz, hayatta kalmakla ilgili duyguları demiyorum. Sinir, düşmanlık, agresiflik, rekabet, nefret, kıskançlık, imrenmek, kendine güvensizlik, korku, anksiyete, acı çekme, suçluluk, bunlar stres hormonlarından kaynaklanan duygulardır. Yükselmiş bir duygu kalp merkezli bir duygudur ve kalp merkezli bir duygunun kutupları yoktur. Birliğin, bütünlüğün merkezidir. Zıtların bir araya gelişidir. Kuantum alanına bağlantımızdır, köprümüzdür. Bir düşünün. Kalp merkezli bir duygu hissettiğinizde hayata aşık olursunuz. Bedeniniz ya da bilinçsiz zihniniz bir duyguya sebep olan bir tecrübeyle yalnızca düşüncenizle yarattığınız bir duyguyu ayırt edemez. Bedeniniz şu anda gelecekteki gerçekliği yaşadığına inanır. Genlerle ilgili en yeni çalışmaları bir düşünün. Çevre genlere sinyal verir. Bir tecrübenin çıktısı bir duygudur. Yani eğer duyguyu tecrübe daha gelmeden kabullenirsek genleri çevreden önce uyarırız. Böylece yeni genleri seçmeye başlıyoruz. Böylece yeni proteinleri üretiyor ve bu proteinler bedenimizin yapısından ve fonksiyonundan sorumludur. Yani siz aslında hayalisiniz. O duyguyu hissettiğiniz anda dışarı bakmaya ve bir şeyin nasıl olacağını görmeye daha az ilgi duymaya başlıyorsunuz. Eğer her gün bedeninizi o hissi hissetmeye alıştırırsanız kendinizi sevdiğinize, hayatı sevdiğinize, bir şeyleri hak ettiğinize, açık olduğunuza, ilhamlı olduğunuza, pozitif ve heyecanlı olduğunuza inandırırsanız sanki gelecek çoktan gelmiş gibi hissedeceksiniz. Yani eksiklik ya da ayrılık hissine kapılma ihtimaliniz çok daha düşük olacak. Şimdi şu ikinci noktayı bir düşünün. Enerji merkeze yerleştiğinde minnettarlık hissederiz ve o merkez ölçebildiğimiz bir manyetik alan üretmeye başlar. Bu bir frekans, bu bir enerji ve her frekans bilgi taşır. Yani örneğin Yeni bir ilişki düşüncesini o frekansa yerleştirebiliriz. Böylece yepyeni bir elektromanyetik imza yayınlıyor oluruz. Ve bu enerjinin farkında olduğumuz sürece geleceğimizi kendimize doğru çekmeye başlarız. Bu merkez açıldığında kuantum alanına bağlanmış oluruz. Artık bir şeye ulaşmak için, bir şeyleri kontrol etmek için, bir şeyleri öngörmek için bir yere gitmenize gerek yok. Hatta bir mıknatısa dönüşüyoruz. Uzay ve zamanı yıkıp olayları kendimize doğru çekilmesini sağlarız. Senkronizasyonlar, tesadüfler fırsatlar olarak gelecek. Bunun tersi de doğru. Trafikte sıkıştığınız için sinirlendiğinizde, duygusal bir durumdan dolayı bir iş arkadaşımızı yargıladığımızda, kendimizle ilgili kötü hissettiğimizde, kurban gibi hissettiğimizde, acınası hissettiğimizde bu defa farklı bir enerji yayıyoruz. Bu sefer geçmişimizin enerjisine dönüyoruz ve geleceğimizle kopuk yaşıyoruz. Bu yüzden de hayallerimiz parmaklarımızın ucunda kalıyor. İnsanlar bana sürekli soruyor. Yeni ilişkim nerede? Hepsine aynı şeyi söylüyorum. Bir parça kağıt al ve yeni bir ilişkinden beklediğin her şeyi not et. Çünkü temel soru şu: kendinle bir ilişkide olmak ister miydin? Eğer cevap evetse artık kendini sevmeye başlıyorsun demek. Hatta bir başkasına ihtiyaç duymuyorsundur. Bu eksiklikten kurtulduğunuz için de bunun bir eş değerini kendinize çekiyorsunuz. Bir yan etki olarak kendiliğinden oluyor. Öngörebileceğiniz bir şekilde de değil, farklı şekillerde. Yani müteşekkirlik, minnettarlık, hayat sevdası, varlık neşesi gibi duygular öne çıkıyor. Bu bilinmeyenin gerçekleşmesini sağlayan enerji. Yaptığınız şey aslında bedeninize geleceğin duygusal olarak nasıl olduğunu öğretmek. Minnettarlık halinde olduğunda eforlarınızın meyvesini yemek için en uygun haldesiniz demektir. Son 5 yılda öğrendiğim şeylerden biri şu: programımızın, bilinçsiz zihnimizin büyük bir kısmının kökü bedenimizde. İnsanlar travmalarını, şoklarını, krizlerini, duygusal olarak yüklü tecrübeleri bedenlerinde depoluyorlar. Çünkü bu tecrübeleri her hatırladığımızda beynimizde ve bedenimizde aynı kimyayı oluşturuyoruz. Sanki tekrar oluyormuş gibi bir nevi geçmişe koşullanmış oluyor. Böylece beden geleceğimizin değişmesini istememize rağmen bilinene ve tanıdık olana tutunuyor. Belli hislere bağımlı olduğunuzda veya belli döngülerde hissedip düşündüğünüzde nasıl hissettiğinizin ötesinde düşünemeyeceğinizi anlıyorsunuz. Bedeninizi o duyguya göre koşulluyorsunuz ve duygular düşüncelerin temelini oluşturduğunda çoğu kimse geçmişte düşünüyor. Beden bu yüzden zorluk çekiyor. Çünkü bilinene tutunuyor. Çünkü bilinmeyene güvenmiyor. Yani çoğu kişi değişim ihtimalini kovalamak yerine geçmişin acılarını tutunuyor. Bunda bir sorun olduğundan değil, yalnızca sürecin farkına varıyoruz. İnsanlar buna ilk adım attığında onlara ilk öğrettiğimiz şey zarif ve eli açık, şimdiki an. Gerçekten şimdiki anda olduğunuzda ve tamamen odaklı kaldığınızda harika bir şey oluyor. Bir bedeninizin olduğunu unutuyorsunuz. Hayatınızdaki kişileri unutuyorsunuz. Sahip olduğunuz şeyleri unutuyorsunuz. Telefonunuzu, bilgisayarınızı, arabanızı, evinizi unutuyorsunuz. Nerede oturduğunuzu, nerede olmanız gerektiğini, nereye gitmeniz gerektiğini unutuyorsunuz. Zamanın kendisini unutuyorsunuz. Dikkatinizi zamandan çekiyorsunuz. Ve o anda saf bilinç oluyorsunuz. Ve işte bu o bahsettiğim zarif, eli açık şimdiki an. Ve tamamen şimdiki anda olduğunuzda içinizde ve etrafınızda olan zihin sürekli olarak orada.
Sürekli olarak izliyor ve bu özgür iradeye sahip subjektif bilinç ve kuantum alanının objektif bilincinin hizalandığı an, yani bedenlerimizi iyileştirebilmemiz için bedenlerimizin ötesine geçmemiz gerekiyor. Benliğimizin ve kişiliğimizin bir noktasını değiştirmek için kim olduğumuzu bir anlığına unutmamız gerekiyor. Hayatımızdaki bir sorunu ya da durumu çözümlemek için şimdiki hayatımızı ve geçmişten gelen öngörülebilir geleceği unutmamız gerekiyor. Bu konsept etrafında konuşabiliriz ama çok fazla acı çektikleri için neşe yaratmayan, gerçeğine kavuşana kadar sahte bir gülümseme takınan kişilere tavsiyem çok basit. Kendinizin ötesine gitmeye çalışın. Şimdi bu egzersizlerle kendilerinin ötesine geçmekte zorlanan çok fazla kişi oldu. Taklit etmeye ve sahte gülümsemeler takınmaya çalıştılar. Ama en nihayetinde basitçe direktifleri takip ederek hiçbir yerde ve hiçbir zamanda bedensiz bir hiç kimse olmayı başardılar. Bu saf bilinç haline erdiğinde sıradaki soru şu. Bilinç olarak dikkatinizi o alana vermeye başlayabiliyor musunuz? O alanın farkına varmaya başlayabiliyor musunuz? An be an onu tecrübe etmeye, onu hissetmeye, ona bağlı kalmaya başlayabiliyor musunuz? Şimdi bir şeyi göremiyor olmanız o şeyin var olmadığı anlamına gelmiyor. O yüzden zihniniz kuantum alanının zihninin farkına varmaya çalışıyor. Ayrılığı gittikçe daha az hissetmeye başlıyorsunuz. Hatırlayın, ayrılık 3 boyutlu gerçekliktir. Hislerim benim burada olduğumu ve sizin orada olduğunuzu söyleyerek beni kandırıyor. Ben buradayım ve aramızda zaman ve uzay var. 3 boyutlu gerçeklik var. Ama saf bilinç olmaya başladıkça, dikkatini o alana vermeye başladıkça, o uçsuz bucaksız alana bağlantılı kaldıkça, birliğin ve bütünlüğün daha yüksek derecelerinin farkına vardıkça daha az kopuk hissediyorsunuz. Bu bir araya gelmiş alanın maddesel olan her şeyi organize eden bu enerjinin imzası bilinçli sevgidir.